Arkadaşlarımızın hepsi orada İstiklal Marşı'nı okuyacaklar sizin için. Teşekkür ederim.
Çok, çok mutlu oldum o mektubu.
Bir yirmi üç Nisan'ı daha heyecanla kutlamanın gururunu yaşıyor efendim.
Tütene solacak o be milletimin yıldızı parlar o benim, o benim milletimin ancak. Mustafa Kemal Atatürk düşmanı topraklarımızdan ancak savaşarak atacağına inanıyordu. Bu nedenle ülkemizin ileri gelenlerini bir meclis çatısı altında toplamak için var gücüyle çalıştı.
Tabii ki en kıymetli bu ikisinden.
Burada yeni bir hükümet egemenliğin tadını tattı o günden bu yana. Tarihlerin ay yıldızı al bayrağında parlayan, düşmanın bile övdüğü Türk adlı büyük millet.
İçin elbet, kalbimizde yoktur asla kin ve nefret. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Beraber vergilerimiz yurdu iman eder. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Türk'üz ne mutlu bize, bu bayram kutlu bize. Eğleniriz çocuklar.
Ee, Bazı okullarımızda spor malzemeleri yok. Sınıflarımız çok kalabalık. Yani Eyyübiye'deki okullarda hepsi hiç spor alanı yok, spor malzemesi yok.
Eyyübiye, Eyyübiye'deki hepsi, hepsi.
Ka- sınıflar çok kalabalık.
Ne yapıyorsunuz mesela? Ne yapıyorsunuz? Hiç takip etmiyor musunuz?
Hiç takip etmiyor musunuz? Bunların lütfen bu sene düzelsin.
Hangi okullar Sayın Valim?
Eyüpiye'deki bütün okullar.
Eyüpiye'deki bütün okullar.
Tüm okullar Sayın Valim.
Tamam.
Yakınsanız buraya bekliyoruz.
Yakınız Sayın Valim.
Hemen gelin buraya.
Gelin.
Peki Sayın Valim. Baş üstüne.
Peki Sayın Valim, siz e, küçükken ilkokuldayken hangi mesleği olmak isterdiniz?
Ben o zaman ne yapıyorum? Ama yani muhtemelen valilik değil.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bu parklarımızdaki güvenliğin arttırılmasını istiyoruz. Ailemiz tek başımıza bize izin vermiyor. Onlarla beraber gidebiliyoruz. Daha sonra park parklarımızda güvenliği arttırıp rahat bir şekilde oynamak istiyoruz. Buradaki güvenlikleri arttırabilir misiniz?
Biz de inş Tabii ki arttırırız. İnşallah önümüzdeki günlerde daha güvenli bir hale getireceğiz oraları. Kameralar faaliyete geçecek inşallah olmayan yerlerde. Şu an faal olan yerlerimiz var. Ama diğer parklarda da kameralar, güvenlik kameraları faaliyete geçecek. Daha güvenli hale gelecek. Yönelge koyacağız inşallah. Bunları yerine getiririz mutlaka.
Teşekkürler. Ee, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Ee, bizim parklarımız hep kırılmış, bir şeyler çizilmiş.
Buyurun.
Onların düzelmesini istiyoruz. Daha çok park alanı istiyoruz.
Hangi okuldu? Hangi okul?
Okul değil, parklar.
Ha, parklar. Tamam.
Parkların eşyaları kırılmış.
Tamam.
Alanlar çok küçük.
Tamam. Baş,
Alanların büyütülmesi.
tamam, baş üstüne en kısa zamanda onları onarıp e, boyamasını yaptıracağız.
Teşekkürler. Malzemelerin olması,
Hı hı.
o kalabalık sınıfların daha aza indirmek.
Hı hı. Elbette Sayın Valim. Yeni okullar yapacağız Sayın Valim. kırk dört tane okul. Bu sene içerisinde başlayacağız.
Allah başarılar dilerim. Zaman çabuk geçiyor. Bir bakacağız İlhan kaymakam olmuş. Sonra vali olmuş. Tamam.